Nevin'in mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere sufle tadında bir kek yapacağız arkadaşlar. Pasta tadında, sufle tadında. O kadar güzel ki. Düşünün, sufle yiyorsunuz ama üstünde çikolata soslu ve çok lezzetli. E, hamuru da o kadar e, kolay yapılan bir hamur ki e, mutlaka bunu yapıp çoluğunuza, çocuğunuza ısmarlamanızı istiyorum. Yapmanızı istiyorum. üç tane yumurtamızı güzelce e, bir bardak şekerle çırpacağız arkadaşlar ilk önce. E, sonra bunun içine ne katacağız? Sıvı yağımız var. Bir bardak sütümüz var. Siz tabii ki bir bardak sıvı yağ kullanabilirsiniz. Ben kekleri çok yağlı sevmediğim için gördüğünüz gibi yarım bardak kullanacağım arkadaşlar. Ee, sonra ben şekeri bir buçuk bardak kullanacağım. Siz bir bardak kullanabilirsiniz. Ben biraz kakaonun da biraz verdiği bir acımsı tat var ya. O yüzden bir buçuk bardak kullanıyorum. Bir de biz tatlıyı çok seviyoruz. O yüzden. İki tane kabartma tozum var. Ben karbonat kullanmadığım için iki tane kabartma tozu, bir tane de vanilya kullanacağım arkadaşlar. Bir buçuk su bardağıyla bir un kullanıyorum. Tabii ki bu yumurtamıza, malzemelerimize göre değişebilir. Sırf kendinizi öyle şartlandırmayın. Hamurumuz yine her zaman söylediğim gibi cıvık olacak arkadaşlar. Çünkü cıvık olursa e, ka kakaomuz hamurumuzu e, daha sert yapacağı için o yüzden biraz cıvık tutacağız. Böyle güzelce pofidik, güzelce kekimiz yumuşak olsun diye. Hemen bunu yapmaya başlayalım. İlk önce yumurtamızla şekerimizi güzelce beyazlayana kadar güzelce mikser yardımımızla çırpalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi köpürene kadar güzelce çırptık. Şimdi hemen sütümüzü, evde süt yoksa yoğurt da kullanabilirsiniz bu arada. Sütümüzü ilave ediyoruz. Bir bardak. Bir de dediğim gibi yarım bardak kullanıyorum. Bir su bardağı da kullanabilirsiniz. Güzelce sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Şimdi hemen e, kabartma tozumla vanilimi ilave ediyorum. Sonra arkasını zaten esas iş nerede bitiyor arkadaşlar? E, güzelce yumurtanın çırpılmasında bitiyor. Bir de iki yemek kaşığı kakaomu ilave ediyorum. İlk önce mikserimi açmadan güzel böyle karışım yapıyorum arkadaşlar. Karışım yaptıktan sonra e, güzelce e, çırpıyorum yine. Bu arada okulun sesi geliyor arkadaşlar. Bizim okul tam e, benim mutfak okula baktığı için okulun sesi geliyor. Ondan dolayı da kusura bakmayın. Hemen bunu çırpıyorum, dönüyorum size. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi unumuzu da koyduk. Bu da benim, benden size bir tavsiye, bilmeyen arkadaşlarım için. Kesinlikle unlarımızı eleyelim. Eleyince keklerimiz falan çok güzel oluyor. Unumuzu eliyoruz. Bir bardak koydum. Şimdi kıvamına bakacağım. Yarım bardak daha koyabilirim. Belki bir bardak daha koyabilirim. Ne kadar koyduğumu size hemen söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar, hamurumuzun kıvamı bu. Akışkan. Gördüğünüz gibi. Ben iki su bardağı kullandım arkadaşlar. Ee, bu sefer demek ki yumurtalarım biraz büyüktü benim. Demek ki o yüzden bir buçuk bardak değil de iki su bardağı kullandım. Tabii ki siz kesinlikle kontrollü bir şekilde yapın. E, hamurunuz bu kıvama geldi mi hemen bırakın e, un koymayı. Yavaş yavaş. Ben bir bardaktan sonra yavaş yavaş kullanıyorum. Bazen e, bir bardak, bir buçuk bardak falan, iki bardak görüyor musunuz? Şimdi bir buçuk bardak bana yetmedi. İki bardak kullanmak zorunda kaldım. Hemen e, fırınımı, evet, yüz seksen dereceli fırınımı açtım. Güzelce. Hemen fırınıma sunuyorum. Güzelce sunuyorum. Ee, güzelce piştikten sonra da diğer işlemleri size gösteriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kekimiz de çok güzel kabardı. Çok da güzel pişti. Ben güzelce onu kontrol ettim. Güzelce içi de pişmiş mis gibi. Bu arada arkadaşlar hemen size çikolata sosumu göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada çikolata sosum var. İki, e, normal hazır herhangi bir yerde marketlerde, zincir marketlerde satılan çikolata sosu. E, iki buçuk bardak sütle bunu güzelce pişiriyoruz. Paketimizi ilave edip pişiriyoruz. Güzelce gördüğünüz gibi. Azıcık kekimizin de bunun da ılınmasını gözlüyoruz. Bekliyoruz. Sonra hemen üstüne e, sütle ıslatacağız kekimizi. Sonra bunu ilave edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kekim soğudu. Burada da sütümü ayarladım. Tabii ki belki o sütün hepsi gitmeyebilir. Alabildiği kadar kekime süt koyacağım arkadaşlar. Üstüne de çikolata sosu koyacağım. Ve güzelce sunuma hazırlayacağım. Ondan sonra da tekrardan sizinle beraber e, çekimimize devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzelce kekimi ıslattım. Sütün hepsini bu arada kullandım arkadaşlar. Güzelce çekti içine. Böyle çok güzel sufle tadında oluyor arkadaşlar. Güzelce ıslak ıslak oluyor. Ve gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen çikolata sosumu koyalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çikolata sosumu da koydum. Üstüne de küçük minik bir dokunuş yaptım. Süslememi de koydum arkadaşlar.
Pink.
Bu arada oğlum da geldi. Nevine'nin mutfağından bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Yeah.
Umarım verimli video olmuştur. Sufle tadında çok güzel, pasta tadında çok güzel bir e, sufle. Bunun adı sufle zaten hazırladık. Umarım memnun kalırsınız. Verimli video olmuştur. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.